5. Bölüm. Yarıştan sonra. O akşam Scott, vücudunun dayanabileceği en yüksek sıcaklıkta suyla doldurduğu küvete uzanmış, kaslarındaki ağrıları dindirmeye çalışıyordu. Çalan telefonunu küvetin yanındaki sandalyenin üstünde duran temiz giysilerinin arasında el yordamıyla bulmaya çalıştı. Bu lanet şeye bağımlıyım, diye düşündü. Alo, ben Deidre McComb, Bay Carey. Akşam yemeğimiz için hangi akşamı uygun görürsünüz acaba? Önümüzdeki pazartesi uygun olabilir. Pazartesileri restoran kapalı oluyor zira. Scott gülümsedi. Sanırım iddiayı yanlış anladınız Bayan McComb. Siz kazandınız. Artık köpekleriniz bahçemde ebediyen dolaşma özgürlüğüne sahipler. İkimiz de bunun doğru olmadığını biliyoruz, dedi. Siz hile yaptınız. Kazanmayı hak etmiştiniz. Deidre güldü. Scott onun güldüğünü ilk kez işitiyordu. Pek hoştu. Lisedeki atletizm hocam bu yorumunuzu duysa saçını başını yolardı. Hangi noktada bitireceğinizin neyi hak ettiğinizle hiçbir ilgisi yoktur, derdi. Neyse, bizi yemeğe davet ederseniz zaferi kabulleneceğim. O halde vejeteryan aşçılığımı biraz tazeleyeyim. Önümüzdeki pazartesi benim için uygun ama eşinizi de getireceksiniz. 7 gibi diyelim mi? Olur. Zaten o da davetinizi kaçırmak istemez. Hem tereddüt etti. Söylediklerim için özür dilerim. Hile yapmadığınızı biliyorum. Özre gerek yok, dedi Scott tüm içtenliğiyle. Çünkü istemsizce de olsa hile yapmış sayılırdı. Bunun için olmasa da geçmişteki davranışlarım için bir özür borçluyum. Hafifletici sebepleri mazeret gösterebilirdim ama Missy böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Bu konuda haklı da sayılabilir. Bazı huylarım var. Bunları değiştirmek zor oluyor. Buna ne cevap vereceğini bilemedi Scott. Bu yüzden konuyu değiştirdi. İkiniz de glutensiz mi besleniyorsunuz? Ya da laktoz intoleransınız falan mı var? Bileyim ki sizin de Missy'nin, Bayan Donaldson'ın yiyemeyeceği bir şey hazırlamayın. Deidre yine güldü. Et ya da balık yemiyoruz, hepsi bu. Onun dışındaki her şey bize uyar. Yumurta bile mi? Yumurta bile Bay Carey. Scott. Bana Scott deyin.
Pekala. Ben de Deidre, yani D.D. Köpeğimiz D ile karışmasın diye. Müteredditti. Yemeğe geldiğimizde yarışta beni kaldırmanız hakkında da konuşabilir miyiz? Koşarken garip hislere, algılara kapıldım. Diğer koşucular da aynısını söyler. Bana da oldu, dedi Scott. Hunter tepesinden sonra her şey epey garipleşti. Ama hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Birkaç saniyeliğine sanki bir uzay istasyonunda gibiydim. Evet, bunu açıklayabilirim. Ama her şeyi bilen dostum Doktor Ellis'i de davet etmek isterim. Eğer müsaitse eşini de. Eğer gelirse demek istemiş ama dile getirememişti Scott. Tabii, pazartesi görüşürüz o halde. Press Herald'a bakın mutlaka. Haber yarından evvel yayınlanmaz elbette ama şimdiden web sitesine koymuşlar. Tabii ki öyledir, diye düşündü Scott. 21. yüzyılda yazılı basında kamçılı fabrikalarla eşdeğerdi. Bakacağım. Sizce çakan şimşek miydi? Finaldeki yani. Evet, dedi Scott. Başka ne olacaktı? Fıstık ezmeli sandviçin üstüne nasıl reçel gelmeliyse şimşekten sonra da gök gürültüsü gelmeli. Ben de öyle düşündüm, dedi D.D. McComb. Scott giyinip bilgisayarını açtı. Haber Press Herald'ın ana sayfasındaydı. Cumartesi baskısının da ana sayfasında, hatta manşetinde dünyadan son dakika haberlerinin de üstünde olacağına emindi. Başlık şöyleydi. Yerel restoran sahibi Castle Rock hindi alayı koşusunu kazandı. Gazeteye bakılırsa 1989'dan beri ilk kez bir kasaba sakini koşuyu kazanıyordu. Online baskıda yalnızca iki fotoğraf vardı ama Scott cumartesi baskısında daha fazla fotoğraf olacağını düşünüyordu. Finaldeki şimşek değildi. Gazetenin fotoğrafçısıydı. Yağmura rağmen finalde kusursuz fotoğraflar çekmişti. İlk fotoğrafta Deidre ve Scott birlikteydi. Arkada köprüdeki trafik ışığının bulanık kırmızısı parlıyordu. Demek ki Deidre düştüğünde bitiş çizgisine 70 metre bile kalmamıştı. Scott'ın kolu belindeydi. At kuyruğundan çıkmış bir saç tutamı yanağına yapışmıştı. Yorgun bir hayret ifadesiyle Scott'a bakıyordu. O da ona bakıyor ve gülümsüyordu. Bir arkadaşından biraz yardım aldı, yazıyordu spotta. Onun altından da şöyle devam ediyordu. Castle Rock sakinlerinden Scott Carey, bitiş çizgisinden az evvel ıslak zeminde ayağa kayan Deidre McComb'un doğrulmasına yardım ediyor.
İkinci fotoğrafın başlığında "Zafer Kucaklaşması" yazıyordu ve üç kişinin ismi veriliyordu. Deidre McComb, Melissa Donaldson ve Scott Carey. Kucaklaşanlar Deidre ve Missy'ydi. Scott onlara dokunmasa da düşerlerse tutabilmek için içgüdüsel bir biçimde kollarını kaldırıp etraflarını sarmıştı ve onlara sarılıyor gibi görünüyordu. Haberin metninde Deidre McComb'un partneriyle birlikte işlettiği restoranın ismi de verilmişti. Gazetenin Ağustos sayısında yayınlanmış bir eleştiriden alıntı da yapıyordu. Vejeteryan mutfağını Meksika-Amerikan mutfağının mucizeleriyle birleştiren yemekler mutlaka denenmeli. Uğruna uzun bir yola katlanılabilecek lezzetler. Billy D. Cat, Scott masasına oturduğu vakitlerde aldığı pozisyona yerleşerek evcil insanını gizemli yeşil gözleriyle izleyebildiği komodine kuruldu. "Bak ne diyeceğim Bill," dedi Scott. "Bu da müşteri getirmezse hiçbir şey getirmez artık." Banyoya gidip tartıya çıktı. İbre onu şaşırtmadı. 62 kiloya düşmüştü. O gün harcadığı enerjinin sonucu olabilirdi bu ama pek de aklına yatmadı. Metabolizmasını hızlandırarak, hatta son vitese çıkararak süreci de hızlandırmış olabilirdi. Sıfır günü öngördüğünden de erken gelecek gibiydi. Mira Ellis yemeğe eşiyle birlikte geldi. Başlangıçta çekingen, hatta utangaçtı. Missy Donaldson da öyle. Ama birer kadeh Pinot şarabıyla, Scott şarabın yanında peynir, kraker ve zeytin de ikram etmişti. İkisi de gevşedi. Ardından adeta bir mucize gerçekleşti. İki hanım da mikolojiye ilgi duyduklarını keşfedip gecenin çoğunu yenebilir mantarlardan söz ederek geçirdiler. "Mantarlar hakkında ne çok şey biliyorsunuz," dedi Mira hayretle. "Aşçılık okuluna gidip gitmediğinizi sorabilir miyim?" "Gittim. Dee Dee ile tanıştıktan sonra ama evlenmeden çok daha önce. MSE'ye gittim. Burası New York Mutfak Sanatları Enstitüsü," diye haykırdı Mira. Rüküş ipek bluzuna birkaç kırıntı döküldü. Fark etmedi. "Çok ünlüdür. Aman tanrım, çok kıskandım." Deidre onlara bakıp gülümsüyordu. Doktor Bob da öyle. Her şey yolundaydı. Scott o sabahı Nora'nın evde bıraktığı The Joy of Cooking, Mutfak Keyfi kitabını market arabasının çocuk oturağını açmış halde kasabanın süpermarketinde dolanarak geçirmişti. Pek çok soru sordu. Nihayetinde araştırmaları meyvesini de verdi. Sarımsaklı kanepeyle servis ettiği vejeteryan Floransa lazanyası yapmıştı.
Deidre bir ya da iki değil, tam 3 büyük dilim yediğini görünce şaşırmadı. Ama çok sevindi. Hala koşu sonrası modundaydı ve karbonhidrat yüklemesi yapıyordu. Tatlı olarak hazır kek var yalnızca, dedi Scott. Ama çikolatalı kremasını kendim hazırladım. Çocukluğumdan beri yemedim, dedi Doktor Bob. Annem özel günlerde yapardı. Biz çocuklar çoko kreması derdik. Getir şunu Scott. Bir de İtalyan şarabı, dedi Scott. Deidre alkışladı. Yüzü kızarmış, gözleri ışıl ışıldı. Bedeninin olabilecek en iyi formundaydı. Onu da getir. Güzel bir yemekti. Nora evden ayrıldığından beri mutfakta ilk kez var gücüyle çalışmıştı. Yemek yemelerini izler, sohbetlerini dinlerken evin yalnızca kendisi ve Bill varken ne kadar boş olduğunu anladı. Beşi de keke yumuldular. Scott tabakları toplamaya başlayınca Mira ve Missy de ayaklandı. Bırak biz yapalım, dedi Mira. Zaten sen pişirdin. Hiç zahmet etmeyin, dedi Scott. Zaten her şeyi tezgaha koyacağım. Bulaşık makinesine sonra doldururum. Tatlı tabaklarını mutfağa taşıyıp tezgahın üzerine yığdı. Arkasını döndüğünde orada dikilmiş gülümseyen Deidre'yi gördü. İş arayacak olursan Missy'nin bir yardımcı şefe ihtiyacı var. Ona ayak uydurabileceğimi sanmam, dedi Scott. Ama aklımda olsun. Hafta sonu işler nasıldı? Missy yardımcı şef aradığına göre epey iyi gitmiş olmalı. Restoran dolup taştı, dedi Deidre. Bütün masalar doluydu. Uzaktan gelenler de oldu ama Castle Rock'tan daha önce restoranımıza hiç görmediğim kişiler geldi. Önümüzdeki 9-10 gün içinde rezervasyonlarımız tamamen dolu. Sanki yeniden açılış yaptık da insanlar yemeklerimizi görmeye geliyor. Yemekler lezzetli değilse, hatta idare eder bile değilse çoğu bir daha adımını atmaz. Ama Missy'nin yemekleri idare ederin çok ötesinde. Mutlaka tekrar geleceklerdir. Yarışı kazanmam bir şeyleri değiştirdi değil mi? Bir şeyleri değiştiren fotoğraflar oldu. Sen olmasan resimler yarışı kazanan bir lezbiyenden ibaret olur. Hiçbir şeyde ifade etmezdi. Kendine fazla yükleniyorsun. Deidre başını sallayıp gülümsedi. Ben öyle düşünmüyorum. Hazırlan koca oğlan, sana sarılacağım.
Öne doğru bir adım attı. Scott geri çekildi. Avuç içlerini göstererek ellerini havaya kaldırdı. Deidre'nin yüzü bulutlandı. "Seninle ilgili değil," dedi Scott. "İnan bana, sana sarılmak çok hoşuma giderdi. İkimiz de bunu hak ettik. Ama çok güvenli olmayabilir bu." Missy saplardan tutmuş olduğu şarap kadehleriyle mutfak kapısında duruyordu. "Ne oldu Scott? Bir sıkıntın mı var?" Scott sırıttı. "Öyle de diyebilirsin." Doktor Bob da katılmıştı aralarına. "Onlara söyleyecek misin?" "Evet," dedi Scott. "Oturma odasına geçelim." Her şeyi anlattı. İnanılmaz rahatlamıştı. Mira sanki pek anlayamamıştı. Afallamış görünüyordu. Missy ise duyduklarına inanamamış gibiydi. "Mümkün değil. İnsanlar kilo verince vücutları da değişir. Bu bir gerçek." Scott bir an tereddüt etti ama sonra onun oturduğu yere doğru ilerledi. "Elini uzat bir saniyeliğine." Hiç tereddüt etmeksizin elini tuttu Scott'ın. Tam bir güven duygusuyla. Bu kadarı ona zarar veremez, dedi Scott kendi kendine. En azından öyle olmasını umuyordu. Deidre düştüğünde onu kaldırmıştı ve nihayetinde bir sorun olmamıştı. Missy'nin elini tutup çekti. Kadın kanepeden fırladı. Saçları başının arkasında dalgalandı. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Scott kendisine çarpmasını önlemek için Missy'yi havada durdurdu. Havaya kaldırdı ve yerine oturtup geri çekildi. Scott'ın ellerinden kurtulur kurtulmaz Missy'nin dizlerine ağırlık tekrar çöktü. Ayağa kalktı. Hayretle Scott'a bakıyordu. "Sen, ben, Tanrım." "Nasıldı?" diye sordu Doktor Bob. Sandalyesinde öne doğru eğilmişti. Gözleri parlıyordu. "Anlatsana." "Bu, nasıl desem, anlatabileceğimi sanmıyorum." "Dene bir," diye ısrar etti. İlk yüksekliği tırmanıp aşağı inmeye başlayan bir hız treninde olmaya benziyordu. Midem havaya kalktı. Hala Scott'a bakıyordu. Sarsakça güldü. Her şey havaya kalktı. "Bill'le de denemiştik," dedi Scott. Tuğla şöminenin önünde esneyip gerinen kediyi işaret etti. Ödü bokuna karıştı. Kaçıp kurtulmak için kollarımı lime lime etti. Üstelik Bill asla cırlamaz.
Kaldırdığın şeylerin ağırlığı mı yok oluyor? Dedi Deidre. Bu gerçekten doğru mu? Scott düşündü. Bunu sık sık düşünüyordu. Bazen başına gelen şeyin bir fenomen değil, bir mikrop ya da virüs gibi bir şey olduğu izlenimine kapılıyordu. Canlı şeylerin ağırlığı yok oluyor. En azından onlara göre öyle ama sana göre ağırlıkları var mı? Evet. Peki ya diğer şeyler, cansız nesneler? Bir kez tutup kaldırınca ya da üzerime giyince hayır, ağırlıksız oluyorlar. Omzunu silkti. Nasıl olabilir bu? Diye sordu Mira. Nasıl mümkün olabilir? Eşine baktı. Sen biliyor musun? Doktor Bob başını salladı. Nasıl başladı? Diye sordu Deidre. Neden oldu bu? Hiçbir fikrim yok. Ne zaman başladığını bile bilmiyorum. Bu süreç başlamadan önce tartılmak gibi bir alışkanlığım da yoktu, dedi Scott. Mutfakta bunun güvenli olmadığını söylemiştin. Güvenli olmayabilir dedim. Emin değilim ama böyle ani bir ağırlık kaybı kalbine, tansiyonuna, beyin fonksiyonlarına falan zarar verebilir. Kim bilir? Astronotların da ağırlığı yoktur, diye itiraz etti Missy. Ya da neredeyse hiç yoktur. Dünyanın etrafında dolaşanlar için bir tür yer çekimi gücü olabilir belki. Ayın yüzeyinde yürüyenler için de elbette. Hepsi bu değil, değil mi? Dedi Deidre. Bulaşıcı olmasından korkuyorsun. Scott onayladı. Aklımdan geçmedi değil. Bir saniyelik bir sessizlik oldu. Herkes bu hazmedilemez şeyi hazmetmeye çalışıyordu. Sonra Missy konuştu. Hastaneye gitmelisin. Muayene olmalısın. Bırak da doktorlar, yani bu şeyler konusunda bilgisi olanlar... Sesi giderek azaldı. O da fark etmişti. Böyle bir konuda bilgisi olabilecek doktor da yoktu ki. Belki geri döndürmenin bir yolunu bulurlar, dedi sonunda. Alice'e döndü. Siz de doktorsunuz, söyleyin ona. Söyledim zaten, dedi Doktor Bob. Hem de defalarca. Scott reddediyor. Önce onun haksız olduğunu düşünüyordum. İnatçılığına bağladım. Ama fikrimi değiştirdim. Bunun bilimsel olarak araştırılabilir olduğunu pek sanmıyorum. Kendi kendine durabilir. Hatta tersine de dönebilir. Ama dünyanın en iyi doktorlarının bile bırakın olumlu ya da olumsuz herhangi bir etkide bulunmayı, bunu kavrayabileceğini dahi sanmıyorum.
Benim de kilo verme programımın geri kalanını bir hastane odasında ya da devlet kurumunda incelenerek geçirmek gibi bir niyetim yok, dedi Scott. Ya da kamusal bir ilgi konusu olmak gibi, dedi Deidre. Anlıyorum. Hem de tamamen. Scott başını salladı. Bu odada konuşulanların burada kalmasını istediğimde beni anlayacaksınızdır o halde. İyi de sana ne olacak? Diye haykırdı Missy. Hiç ağırlığın kalmadığında ne olacak? Bilmiyorum. Nasıl hayatta kalacaksın? Yani böyle... Çıldırmışçasına etrafına bakındı. Birinin cümlesini tamamlamasını umuyordu sanki. Kimse tamamlamadı. Tavanda süzülüp duramazsın ya. Bunları zaten düşünmüş olan Scott sadece omuzlarını silkti. Mira Ellis öne eğilmiş, ellerini öyle sıkı sıkıya kenetlemişti ki parmak boğumları bembeyaz kesilmişti. Korkuyor musun? Bence korkuyor olmalısın. Sorun da bu, dedi Scott. Korkmuyorum. Başta korkuyordum ama şimdi bilmiyorum. Sorun yokmuş gibi geliyor. Deidre'nin gözlerinde yaşlar vardı. Yine de gülümsedi. Sanırım bunu da anlıyorum, dedi. Evet, dedi Scott. Anladığına inanıyorum. İçlerinden birinin bu sırrı saklamakta zorlanacağını varsaysaydı, bu kişinin kilise gruplarının ve komitelerin müzmin katılımcısı Mira Ellis olacağını düşündü. Ama sakladı. Hepsi sakladı. Holly Frijole'de Deidre'nin onlar için üzerinde Doktor Ellis'in ekibi, yazılı bir levhayla daima rezerve olarak ayırdığı masada her hafta buluşan bir tür tarikat gibi olmuşlardı. Restoran tamamen ya da neredeyse tamamen dolu oluyordu. Deidre yeni yıldan sonra işler azalmazsa ya daha erken açmaları ya da yeni bir salon yapmaları gerekeceğini söylüyordu. Missy gerçekten de mutfakta ona yardım etmesi için bir yardımcı şef işe almıştı. Scott'ın da tavsiyesiyle kasabadan birini, Millie Jacobs'ın en büyük kızını seçmişti. Biraz eli yavaş, dedi Missy, ama öğrenmeye açık. Hem yazın turistler gelmeye başlayana kadar işi iyice öğrenir, göreceksiniz. Bunu der demez yüzü kızardı, gözlerini aşağı indirdi. Yazın turistler geldiğinde Scott'ın belki de aralarında olmayabileceği gelmişti aklına.
10 Aralık günü Deidre McComb, Castle Rock kasaba meydanındaki büyük Noel ağacının ışıklarını yaktı. Lise korosunun bayrama özgü şarkılar söyleyeceği akşam merasimi için en azından 1000 kişi toplanmıştı. Noel Baba kılığındaki belediye başkanı Coughlin meydana helikopterle geldi. Deidre podyuma çıktığında bir alkış koptu. 90 metrelik çam ağacını New England'ın en iyi kasabasının en iyi Noel ağacı olarak takdis ettiğinde ise onaylayan bir tezahürat yükseldi. Işıklar yakıldı. Tepedeki neon melekler reveranslarla dönmeye başladı ve kalabalık lise korosuyla birlikte şarkı söylemeye koyuldu. Noel ağacı, Noel ağacı, ne tatlıdır senin dalların. Scott, Trevor Yont'un da herkesle beraber şarkı söyleyip alkışladığını görünce mutlu oldu. Tam da o gün Scott Carey tartıda 52 kilo çıktı.